Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanallarınızı inceliyorum serisinin devamını çekiyorum. Ee, tam elli tane kanal yazdım çarka ve e, çarkı çevireceğim. Çıkan kişinin kanalını inceleyeceğim arkadaşlar. Ee, şimdi ben hemen çarkı çevireyim. Bu arada bir şey söyleyeyim. Ee, kanallarınızı inceliyorum ve kanallarınızı tanıtıyorum. Farklı bir şey arkadaşlar. Ee, kanallarınızı tanıtıyorum. Bir slide, yap slide yapıp kanallarınızı tanıtma şekli. Ee, kanallarınızı inceliyorum da sesli bir şekilde kanalınızı ziyaret edip e, incelemek oluyor. Evet, şimdi hemen çarkımızı çevirelim. Çıkan kişinin kanalını bulup inceleyeceğim. Evet, Oyun Gurmesi çıktı. Ben hemen onun kanalını bulayım. Ee, daha sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, Oyun Gurmesi'nin kanalına geldim. Benle beraber otuz abonesi var. Profili bu arada çok hoşuma gitti. Ee, gerçekten çok hoşuma gitti profili. Ee, burada ismini yazmadığı şeyler var. beş Ocak iki bin yirmi bir yazmış. Ee, ama videonun ismini koyarsa daha iyi olur. Buradan kanallara bakayım. Bana abone mi? Evet, bana ab- abone değil herhalde. Ben. Evet arkadaşlar, Oyun Gurmesi'nin kanalına geldik. Benle beraber otuz abonesi var. Ee, bu arada profili benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Profili çok iyi. Ee, yanlışlıkla videosunu açtım. Buradan en çok izlenen videosuna bakalım. yüz dört kişi izlemiş en fazla izlenen videosu. Buradan en eskiye bakalım. altı ay önce de başlamış YouTube'a. İlk videosunu atmış. Ee, kanallarda e, bu arada bu arkadaş bana abone değilmiş. Onu fark ettim. E, sıkıntı olmaz. E, abone olmasa da kanalını inceliyorum. Evet, bu şekilde arkadaş fazla, e, bayağı videosu var. Benden fazla videosu var herhalde. Yok yok, ben benden <clears throat> benden daha az videosu var. Benimki daha çok herhalde. Neyse, onu boş verelim. Bu kadar da oynatma listelerinde ee, bu var. Bir de saçma bir video var. Oha ama ya diye bir şey var. <clears throat> Oynatma listeleri bu şekildeydi. Kanallar hakkında kısmı bin üç yüz abonesi var. Ee, görüntülenmesi var pardon. Benle beraber otuz abonesi var. Şimdi ikinci kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Oyun Gurmesi'nin kanalını inceledik. Şimdi çarkımıza tekrar geldik ve çeviriyoruz. <clears throat> Bakalım kim çıkacak.
Ee, Baran Bey Baver çıktı arkadaşlar. Onun hemen kanalını inceleyelim. Arkadaşın kanalını buldum. on iki abonesi var benimle beraber. Ee, en son videosunu iki hafta önce atmış. Ee, en fazla izlenen videosu da doksan yedi kişi izlemiş. Bir en eskiye bakalım. En eski de bir ay önce baş, e, ilk videosunu atmış. Oynatma listeleri yok. Kanallar bana abone. Aa, bu da bana abone değil. Evet, e, olsun. E, ben Baran ve abim Baver size güzel videolarıyla elimizden geldiği kadar ya- yazmış. üç yüz doksan altı görüntülenmesi var. E, bu şekildeydi. Bu arkadaş da bana abone değil bu arada. Biraz üzüldüm. Neyse. Bir şey olmaz. Şimdi hemen e, üçüncü kanalımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü kanalımızı e, incelemek için çarkımızı çevirdik. Evet, Efe Illık Ilıkan çıktı. Hemen onun kanalını inceleyelim. Evet arkadaşlar, Efe Ilıkan'ın kanalına geldik. Benimle beraber on sekiz abonesi var. <clears throat> e, Brawl Stars videoları çekiyor. Bir en popüler videosuna bakalım. E, kırk üç Yok, en eskiye mi baktık? Bir dakika. Evet, en popüler videosu kırk üç görüntülenme. Ben bir en eski yapayım. En eski de bu. Evet, aynen, en eski de bu. Ee, en popüler ve en eski videosu aynı. Kanallarda benim kanalım var. Ee, burada kanala abone olursanız sevinirim. iki yüz yetmiş iki görüntülenmesi var. Bu şekilde oynatma listeleri yok. <clears throat> Böyle bir kanal arkadaşlar. <clears throat> Bu arada şu küçük resmi bayağı güzelmiş. Evet, az videosu var ama bayağı az videosu var. Bir dakika, en yeniye gelelim. Aynen, az videosu var. Ee, düzenli videolar atıyor herhalde. Bu kadar da Efe Ilıkan için. Ee, şimdi arkadaşlar şartlara geçelim. Şartlar e, katılıyorum. Beni de inceler misin falan yazmanız. Yani beni de sizin kanalınızı incelemek için <clears throat> e, gereken şeyler yazın. Yani benim de kanalımı incele, kanalımı inceler misin, katılıyorum falan yazarsanız e, sizin kanalınızı alırım. Bu kadar da arkadaşlar. Görüşürüz.